Ve arkadaşlar söylediğim gibi hesaplara bakıyoruz. Gördüğünüz gibi 21.250 coin burada var. Ve 5 leveyim. 6 leve olmama bakalım kaç XP lazım. 1470 UC lazım gördüğünüz gibi. Onu da birkaç güne büyütürüm. Ve çekilişlere inşallah başlayacağım. Sizin yapmanız gereken sadece kanalıma abone olmak, videoları beğenmek ve bu videonun altına arkadaşlık kodunuzu yazmanız. Çekilişler Instagram hesabımdan olacak. Onu da açıklamada paylaşacağım Instagram ismi. Şimdi diğer hesabıma bakalım. Bunu gördünüz. Şimdi bakalım diğer hesabıma. Bu da ikinci yatırım hesabım, böyle diyeyim. Zaten gördüğünüz gibi de yazıyor 5 level ve kaç HP kalmış 6 level olmasına, ona bakacağız. Valla bunda biraz bayağı varmış. 1800 civarı. Görüyorsunuz. Hiçbir şey almadım. Biriktirdim. Ve şu an 3. hesaba bakalım. Ve arkadaşlar bu da 3. hesabımız. 5. level bu da gördüğünüz gibi. Bakalım bu kaç XP. 880. En büyüğü bu. Bunu çalışacağım ki bugün levesini büyüteyim. 6 leve yapayım ve ilk çekilişimiz inşallah bir gün olabilir. Kuralları bir daha açıklıyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip ve bu videonun altına arkadaşlık kodunu yazmanı istiyorum. Çekilişler Instagram hesabımdan olacak. Instagram hesap ismimi de detaylarda, daha doğrusu açıklamada yazacağım. Bugünlük bu kadar. Herkese hayırlı günler.